İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le geçtiğimiz günlerde iftar programına katılan İl Başkanı Servet GÜRGÖZELER açıklamalarda bulundu.
İYİ Parti İl Başkanı Servet GÜRGÖZELER geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in davetlisi olarak Ankara'da toplantı ve iftar programına katıldı. Genel Başkan'la görüşen İl Başkanı GÜRGÖZELER, hız kesmeden çalışmalara devam ediyoruz. Bu konuda ilçe başkanlarıyla birlikte ortak kararlar neticesinde ilçelerde İYİ Parti'nin esnaf vatandaş buluşması yapıyoruz dedi. İlçe ve köylerde her an sahada olduklarını belirten GÜRGÖZELER, zaten ilçelerimizin sorunlarını yakinen takip ediyor, onların problemlerine tüm hassasiyetimizle eğiliyoruz. Bu konuda İYİ Parti teşkilatı olarak her türlü çalışma ve desteğin içindeyiz. Hafta sonu da ilçelerinde teşkilatlarıyla beraber esnaf vatandaş buluşması yapan ilçe başkanlarıma teşekkür ediyorum dedi. Öte yandan Keban, Palu, Karakoçan, Maden, Sivrice, Arıcak, Ağın, Baskil ilçe başkanları esnafların sorunlarını dinleyip Genel Başkan Meral Akşener'in selamlarını ileterek İYİ Parti'nin vatandaşın yanında, esnafların sorunlarındaysa onların derdine ortak olduklarını ifade ettiler.